Bugün günümüzdeki bayanların en büyük iki imtihanı bu Rabbül Alemin'in emridir. Ben de bunu aldım başımın üstüne koydum. O ne emrediyorsa ben bunu yaparım diyebilmeli. Eşinden ayrılan bir bayanın nafaka konusunda ve kendisine miras kaldığında, annesinden veya babasından miras kaldığında İslam hukukunun kurallarına riayet etmemesi. Bu ikisinde en mütedeyyin bayanlar bile maalesef günümüzde sınıfta kalmaktalar. Hatta ve hatta şöyle söyleyerek sadece amel değil imanı boyutu da ilgilendiren bir mesele. Şöyle ki ne yapayım devlet veriyor diyor. Devlet veriyor, o yüzden benim bu parayı almam caiz diyor. Oysa ki İslam hukukunun dışında cebren eşten alınan veya kardeşten miras kalmış fazla alınan para kesinlikle haramdır. Günümüzdeki bayanlara soruyorum. Bugün devlet içki içmeyi ülkemizde serbest bıraktı mı? Evet, serbest. Bir insan dese ki devlet serbest bırakmış, ne yapayım? Benim için helaldir o zaman dese ne olur? Allah muhafaza sadece içki ise belki günahkar olur ama o içkinin haram oluşunu inkar ettiği için bir de imanından olur. Bugün de kendisine İslam hukukunda nafaka konusunda ne taksim edildiyse, annesinden veya babasından birisi vefat ettiğinde ne alması gerektiğini İslam hukuku sınırlarını çizmiştir. İslam hukukunun yani Allahü Teala'nın yapmış olduğu taksimata rıza göstermelidir. Benim için Rabbül Alemin'den bu bir imtihandır. Allahü Teala madem ki erkek kardeşim varsa ona iki, bana bir taksim ettiyse ben buna rıza göstermem gerekir. Yarın ahirette cenneti talep ederken acaba bize sorulduğunda git sana cenneti o zaman devlet versin dense ne diyeceğiz? Cenneti bize sadece alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle verir. İnsan bunu tefekkür etmeli. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Allahü Teala madem ki İslam hukukuna göre miras taksiminde erkeğe iki, kardeşine bir verdi ise bu Rabbül Alemin'in emridir. Ben de bunu aldım başımın üstüne koydum. O ne emrediyorsa ben bunu yaparım diyebilmeli ve burada imtihanı kazananlardan olmalıdır. Çünkü nefis her daim kötülüğü emredecektir. İnsanın imanını çalmaya çalışacaktır. Son nefese kadar da bu imtihan devam edecektir. İşte kişi burada uyanık olmalı. En azından devletin verdiği taksimatı alsa bile, ister nafakada ister miras hukukunda alsa bile bu bana helaldir dememeli. Çünkü neden söylüyorum? Daha önce nafaka hakkında bir video çektiğimizde insanlar altına hayır canım bize devlet veriyor o yüzden bir mahsuru yoktur gibi yorumlar var. Yani bunu helal görenler var. Bunu helal görmesi maalesef ki kişiyi imanından da edebilecek kadar tehlikeli bir durumdur. Buna son derece dikkat etmeleri gerekir.